Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda, bu derste e, cPanel'i deneyeceğiz. cPanel'in kısa bir tanıtımı olacak. Şimdi bu panelde yapacaklarımız, dosya yöneticisini kullanacağız. Şöyle göstereyim. Bu dosya yöneticimizde bizim yüklediğimiz dosyalar, kurduğumuz dosyalar var. Bunları düzenleyebiliyoruz. P H P paneldir. Buradan hemen edit veya gösterle veya indirme seçeneği de bulunuyor. Onun dışında F T P hesabı açabiliyoruz. Veri tabanı oluşturmayı öğreneceğiz. Şu kısımdan. Ve P H P MyAdmin'den yine veri tabanı düzenlemeyi veya yüklemeyi, S Q L dosyası almayı göreceğiz. Ama bizim hızlıca kullanacağımız seçenekler şurada scriptler kısmı. Şurada scriptlerde gördükleriniz tüm, şöyle hatta göstereyim. Scriptlerde gördüğünüz buradaki seçeneklerin hepsi hazır tema ve siteler. Bu siteleri kurup düzenlemesini sağlayacağız. Diğer videoda, e, script yüklemesini göstereceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.